Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Abdullah'la birbirimize güvenebilir miyiz oynuyoruz. Ben Abdullah'a güvenmeyi bıraktım. Abdullah çünkü çok hain şeyler yapıyor. Ben Abdullah'a güvenmiyorum. Neyse, laf uzatmadan başlayalım. Başlayalım. Hadi Abdullah, burada lav var mı?
Yok.
Abdullah, altında lav yok. Doğruyu söylemiştim ama inanmadın bana.
Altında lav yok.
Burada lav yok mu?
Var.
Burada lav var. Yalancı.
Altında lav var mı?
Altında lav var.
Var mı? Emin misin?
Evet, eminim. Burada lav var mı?
Yok.
Emin misin?
Hı.
Abdullah, şurada lav var bak. Burada lav var.
Tamam, söyle be.
Benim durduğum yerde lav var şu an Abdullah.
Ha, ben de oradan bir kenardan.
Bak, doğruyu söylemişim.
Nereye adam? Altında lav yok.
Altında lav var mı?
Yok. Altında lav yok.
Senin altında da lav yok. Burada lav var mı?
Altında lav var. Altında lav var.
Hayır.